Hadi yemek yapalım. Beef Wellington yapacağız şimdi. Kutlama sofralarının, davetlerin en ihtişamlı yemeklerinden bir tanesi ve ben size bütün püf noktalarını öğreteceğim. Önce etle başlayalım. Eti nasıl hazırlayacağımızı anlatayım. Etin üzerine tuz, karabiber serpeceğiz ve güzelce pişirmeye başlayacağız. Mühürlememiz lazım. Yani mühürleme dediğimiz etin suyunun dışarıya akmasını engellemek için dışında bir kabuk oluşturmak. Tamamen pişirmeyeceğiz. Tavayı ısıtıyorum. İçine de sıvı yağ döküyorum. Eti şimdi lezzetlendirmeye geldi sıra. Tuz, karabiberle eti iyice lezzetlendirelim. Her tür et yemeğini yaparken eti kullanmadan yaklaşık yirmi dakika önce tezgahın üzerine çıkartın. Et birazcık ısınsın. Evet, tavanın ısınıp ısınmadığını kontrol ediyorum. Isınmış ve şimdi etin her tarafını iyice mühürleyip kabuk bağlatacağım. Et hazır. Ocağı kapattım ve şimdi kendisini dinlenmeye alıyorum. Genellikle yapılan hatalardan birisi etin soğumasına hiç fırsat vermeden eti kesmek oluyor. Eğer hemen keserseniz etin suları dışarıya akar. Yani nefaseti ve o güzel dokuyu kaybederiz. Şimdi burada dinlenmeden önce de kendisine birazcık hardal sürelim. Sıcakken sürüyorum hardalı ki içerisine geçsin. Kendilerini dinlenmeye alalım. Başlayalım mantar kısmına. Mantarları robotta çekeceğim. Arzu ederseniz ince ince dilimleyip kıyabilirsiniz de ama robot gerçekten işi kolaylaştırıyor. Ve mantarlarla kestaneyi, birazcık da taze kekiği aynı tavanın içinde pişireceğim. Çünkü bu tavanın içerisinde bütün güzellikler şu anda bizi bekliyor. Mantarları da hazırladık. Şimdi lezzetleri birbirine harmanlamaya geldi sıra. Ocağı yüksek ısıya ayarlıyorum. Çünkü mantarlar suyunu salacak. Bütün bu suyu çektireceğiz. Onu da yüksek ısıyla yapabiliriz. Biraz da tuz karabiberle lezzetlendirelim.
Mantarlar suyunu çekti. Şimdi birazcık kısalım. Ve kestaneleri üzerine ekliyorum. Kekiği de. Tüm bu şahane lezzetler birbirine geçsin diye bir iki dakikada bu şekilde çevire çevire hepsini pişiriyorum. Karışım hazır. Şimdi soğuması için bir kaseye alacağım ve onu da etle birlikte dinlendireceğim. Şimdi blitz hamuru yapacağız. Bu blitz hamuru aslında milföy hamuruna çok çok benziyor ve yapması ondan kat be kat daha kolay. Ölçüsü de aslında şöyle: bir ölçü un, bir ölçü tereyağı, yarım ölçü su, bir miktar da tuz. Bu aklınızda olsun. Bu hamuru her zaman yapıp dondurucunuzda saklayabilirsiniz. Elinizin altında nefis bir hamur olur. Talaş böreği de yapabilirsiniz. Milföyle yapılacak her şeyi bu hamurla yapabilirsiniz. Un ve tereyağını robota atacağım. Elle de yapabilirsiniz bunu. Tereyağı birazcık ısınmış olsun. Buzdolabından direkt çıktığı gibi değil de tezgahın üzerinde bir on beş yirmi dakika beklemiş olsun. Hemen şöyle onları karıştıralım. Tereyağları da ufak ufak keserseniz küpler şeklinde işlemeniz kolay olur. on saniye yeterli. Hamuru on saniye çektiğimde içinde tereyağı parçalarını görebilirsiniz. Aslında böyle kalması da lazım. Bu sizi ürkütmesin. Çünkü bu yağ parçaları hamur pişerken buharlaşıp hamurun kat kat olmasını sağlayacak. Tuzu da suyun içerisinde eritip hamura ekleyeceğim. Suyun bir özelliği var. Bu buzdolabından çıkmış olmalı. Buz gibi bir su olmalı. Suyu da döktükten sonra makineyi yine şöyle bir beş on saniye çalıştıracağım ve durduracağım. İşte bu kadar. Şimdi hamuru tezgaha alacağım. Bir toparlayacağım. Ondan sonra streçleyip on on beş dakika kadar buzdolabında dinlendireceğim.
Hamur dolaptan çıktı. Şimdi onu güzelce bir dikdörtgen şeklinde açalım ve katlama işlemlerine başlayalım. Tezgah yapışmasın diye biraz unladım. Üzerini de unluyorum ve açıyorum. Her katın arasında tereyağlar kalsın ve bu hamur kat be kat olsun diye katlama işlemi yapacağız. Kitap gibi hamuru katlıyorum ve bu işlemi üç kere tekrar edeceğim. Hamuru gereği gibi katladık. Şimdi o birazcık dinlensin. Tekrar buzdolabına gitsin. Biz de o arada et ve mantar karışımını hazırlayalım. Mantarla eti birleştireceğiz şimdi. Streci güzelce tezgaha yaydım. Mantarı strecin üzerine yayacağım. Eti de üzerine koyacağım. Güzelce sıkı sıkı saracağım. Onların birbirleriyle kenetlenmelerini istiyoruz ve bu sarılmış haliyle bir on beş dakika buzdolabında dinlenecekler. Kuzu hazır. Buzdolabına gidiyor. Dinlenmiş hamurumuzu açıp etle buluşturmanın vakti geldi. Hamuru eti saracak büyüklükte açacağım. Eti getirelim. Kenardaki fazlalıkları kesiyorum. Bebek hazır. Şimdi onu tepsiye alalım ve üzerine yumurta sarısı sürüp böyle altın gibi olmasını sağlayalım. Yumurta sarısına birazcık su ekliyorum. Yüksek ısıda pişireceğimiz için yanmasın diye. Suyla karıştırıp o şekilde üzerine süreceğim. yüz doksan dereceye önceden ısıtılmış fırına vereceğim. kırk beş dakika kadar üzeri nar gibi olana dek pişireceğim. Heyecanlı bekleyişin sonuna geldik. Artık fırından çıkartıyoruz. Güzelce dinlendi. Artık kesebiliriz. Nefis ziyafet yemeğimiz Beef Wellington hazır. Umarım bu tarifi beğenir ve uygularsınız. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.